Biz mahalle başkanlarından şikayetçiyiz. Mahalle başkanları belediyenin verdiği erzakları, fonun verdiği erzakları gece saat 12.01'de dağıtıyorlar. Biz bunlardan şikayetçiyiz. Bak burada da o kadar gariban var bekliyor. Neden ayrım yapıyorlar?
Biz akşam Atatürk Mahalle çıkarken arkadaşımız gördü, bize izah etti. Biz de muhtara izah ettik. Muhtar sizi o şekilde bize çağırdı.
Saat gece 10'da erzak mı dağılır ya?
10'da 11'de erzak aldı. Aşağı gittim, benden ufakları 1 milyar Tayyip Erdoğan paraya yatılan paradan bana çıkmamış.
Kendi kendi çevrelerine dağıtıyorlar.
Neden çıkmıyor bu? Benden ufaklarına çıkıyor da bana niye çıkmıyor? Benim de yeşil kartım var.
Okilere erzak dağıtıyorlar. Buradan belirli olan arkadaşları alıyor, sevdiği eve bırakıyor. Mahallede kimse herkese dağılacaksa sırayla dağılır. Gece 11'de erzak mı dağılır? Eve 10'da 11'de erzak dağıtıyorlar. Telefon numarası eksik veriyorlar. Arıyorsun erzak gelecek. Alo ben Durmuş. Bana erzak gelecek. Kimseden bir şey geldiği yok.
Evet.
Telefonu açmıyorlar. Gece 10'da 11'de kendi evlerine dağıtıyorlar erzağı. Buna şikayetçiyiz. Halk olarak herkesin evine gelecekse herkese gelecek. Yapan burada görevli olan arkadaşlar hepsi yapıyor. Mahalle görevlileri, mahalle başkanları yapıyor. Ben kimseden bu zamana kadar yardım almadım. Bana isterse yine vermesin ama ihtiyacı olan arkadaşlarıma versinler. Bunu eve herkese dağıtmasın. Halka herkese sokağa girince hepsine birden versin. Ayırmasın kimseyi.
Keşan'da adaletsizlik var. Bu yıllardan beri var. Burada 3-5 kişi arkadaşlara dağılıyor, 50 kişiye dağılmıyor. Yasak diyorsunuz. Dışarı çıkma. Bu millet nerede geçinecek?
60 ekmekle kimi bakacak?
Ne yardım yapıyorsunuz? İstanbul, Ankara belediye başkanlarından örnek alın.
Şey söyle Türkiye genelinde herkese dağıtılacak, kimseye bir şey çıkmıyor de onu söyle.
Örnek veriyorum. Adamlar ne yapıyor? Bu kadar koliler balına kadar artı para yardımına kalkacak zeki de içine koyun.
Oy olunca herkesleri yapıyor.
Örnek alsınlar o belediye başkanlarına, örnek alsınlar kendilerine, bir de onların dağıttıklarına baksınlar.